Son günlerde çok e, e, güncelleşti e, bu Kaz Dağları mevzu.
Bu Kaz Dağları. Evet.
Biraz Kaz Dağları'nı yaygınlaştırdık biz. Aslında bu Biga Yarımadası gördüğümüz. Hı hı. Biga Yarımadası'nın tamamına bazen yanılarak ben de söylüyorum Kaz Dağları diyoruz. Kaz Dağları orası değil.
Ki buna karşı çıkanlar oldu. Yani bu maden ocakları Kaz Dağları'nda değil falan diyenler.
Değil.
Ama sizin dediğiniz gibi.
Değil. Ama şimdi şu şu Biga Yarımadası, bakın Biga burada.
Evet.
Şu Biga Yarımadası. Maden ocağı şurada, Kirazlı'da.
Evet.
Balabantepe'de.
Evet. Ha şey Kirazlı şu anda hep konuşulan yer.
Şu. Kirazlı, evet.
Evet.
Kaz Dağı burası. İda Dağı denilen Kaz Dağı burası. Fakat biz şurası Biga Dağları, Biga Yarımadası yazılı zaten. Biga Dağları şurada. Şimdi arada Karamenderes akıyor, diğer Kocaçay akıyor filan. Hı hı, hı. Ee, ama biz öyle bir alışkanlık haline geldi ki bütün Lapseki'den, Karabiga'dan Edremit Körfezi'ne kadar olan yeri Kaz Dağları diye biliyoruz. Tabii şimdi şeyin e, geçen gün bir mevzu oldu. E, Alamos'un veya Doğu, Doğu Biga Maden Şirketi'nin genel müdürü biz burada Kaz Dağı'nda değiliz diyor.
Yerli iştirakçısı. Evet.
<laughs> Doğru. <laughs> Kaz Dağı'nda değiller.